Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Yasemin Allen hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi Yasemin Allen hakkında bilgiler vermeye başlayalım. 10 Temmuz 1989 tarihinde İngiltere'nin Londra şehrinde dünyaya gelmiştir. 1.75 boyundadır. Yengeç burcudur. Annesi Yeşilçam'ın başarılı oyuncularından Suna Yıldızoğlu, babası ise İngiliz Dudley Allen ile İngiltere'de tanışıp evlenmiştir. Anne ve babası o 3 aylıkken Türkiye'ye gelmiştir. 11 yaşındayken anne ve babası ayrılana kadar Türkiye'de yaşamıştır. Daha sonra babası Güney Afrika'ya giderek kendine yeni bir hayat kurmuştur. Allen annesiyle Avustralya'ya gitmiştir. 8 sene orada yaşamış. Bir erkek kardeşi var. Annesi ve kardeşi Türkiye'ye kesin dönüş yaptıktan bir yıl sonra tatil için onların yanına gelmiş ve burada kalmaya karar vermiştir. Bu konu hakkında da şöyle söylemiştir. Annemle babam boşandığında ben 11 yaşındaydım. Ama sarsıcı bir ayrılık olmadı ve bana yansımadı. Sen yoluna ben yoluma dediler. Arkadaş olarak kalmayı başardılar diyerek ifade etmiştir. Çocukluk yıllarından da şu şekilde bahsetmiştir. Gözümü Türkiye'de dünyaya açtım. İlkokulu burada okudum. İnsanları algılamaya başladığım yer Türkiye oldu. Evde İngiliz bir ailenin içinde Türkiye'yi benimsemiş müthiş bir anneyle Türkçe konuştum. Ardından Avustralya'da farklı bir ortamı yaşadım. 3 farklı kültürü de benimsemiş bir insan haline dönüştüm. Bu da benim için özel bir şans oldu. Babam golf oynadığı için bir ara golfçü olmak istiyordum. Sonra veteriner, daha sonra dansçı olmak istedim. İlerleyen yıllarda yönetmen ve son olarak da oyuncu olma hayalleri kurdum diyerek anlatmıştır. Eğitim hayatını ise lise yıllarında sinema, televizyon, drama, resim ve Japonca dersleri almış ve kısa filmler çekmiştir. Queensland Üniversitesi'nin sinema televizyon bölümünden burs kazanmıştır. 18 yaşında Türkiye'ye dönüp Müjdat Gezen Konservatuvarı tiyatro bölümünü bitirmiştir. Oyunculuğa ilk adımını ise 2008 tarihinde Elif isimli diziyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Merhamet isimli dizide canlandırdığı Irmak Tunalı karakteriyle olmuştur. Bu diziden sonra dikkatleri üzerine çekmiştir.
Kişisel gelişimi için de Türkiye'den ayrıldığında önce 6 aylığına Los Angeles'a gitmiştir. Orada Stella Adler'da bir süre eğitim almıştır. Ardından İngiltere'ye yerleşmiştir. Düşünce tarzını ise Yasemin Allen şu şekilde anlatmıştır. İçimde uzun süre bir yerde kalmama duygusu var. Bu durumun 3 farklı ülkede büyümemle alakalı olduğunu düşünüyorum. Sürekli yeni şeyler keşfetmek ve biraz da kendimi sınamak istiyorum. Türkiye'de kalmakla ilgili sürekli bir çelişki vardı içimde, biliyordum. Bir yandan da arkadaş çevrem ve güvendiğim her şey Türkiye'deydi. Ama insan risk almadan büyüyemiyor. İnsanın kendi sınırlarını test etmesi lazım. Ben de biraz büyümek istediğimi ve kendimi biraz sınamak istediğimi fark ettim ve İngiltere'de yaşama kararı aldım diyerek anlatmıştır. Bu kadar ülke değiştirmenin hayatında nasıl etkiler bıraktığını ise şu sözlerle ifade etmiştir. İlkokulu Türkiye'de, liseyi Avustralya'da okudum. Çok ülke değiştirince her yerde yabancı oluyorsun. Bir yerin lokal ağını yakalamak uzun sürüyor. Mesafeli duruşum tamamen kültüre adapte olmayışımdan. İngiltere'ye gittiğimde de yabancıyım. Bir bölünme söz konusu ama hiçbir zaman şikayetçi değilim. Ne kadar farklı bakış açısı oluyorsa kafanın içi o kadar zengin oluyor diyerek anlatmıştır. İlk sinema filmini ise Su ve Ateş filmiyle yaşamıştır. Aşk hakkında aşkı kendi tanımlamasıyla şu sözlerle ifade etmiştir. Aşık olduğumda suratımda saçma sapan bir gülümsemeyle gezmeye başlıyorum. Mutlu oluyorsun, kalbin atıyor, birinin varlığını özlüyorsun. Ama bence aşık olunca insan her türlü kaybediyor. Çünkü kendinden feragat etmeye başlıyorsun. Karşındaki hazır olmadan ya da bunu hak etmeden verdiğinde dengesizlik başlıyor. Ama ben de böyle bir insanım. Diyorum ki ortada bir şey var. Sen benim en sevdiğim insansın şu anda. Haydi yaşayalım bunu. Ver kendini bana. Sevdiğim kişinin yanında kırılganlığımı gösterebilen bir insanım. Her şeyiyle yaşıyorum aşkı. Biliyorsun az karşına çıkan bir şey olduğunu. Kafanın içinde hayal dünyaları oluyor. Şarkılar yazmaya başlıyorsun. Rüyaların inanılmaz canlanıyor. Yanında olmasa da onunla uyuyup kalkıyorsun. Ne yapacaksın yaşamayıp da diyerek anlatmıştır. Hayata karşı bakış açısını ise şu sözlerle anlatmıştır. Hayatta benimsediğim en önemli prensip öncelikle anlayış, sonra da güzel eğlenebilmek. Etrafında güzel insanlar, karşısındakine dikkat eden, unutmayan, önemseyen ve önemsemiş olduğunu hissettiren insanlar toparlamaya çalışıyorum.
Dışarıdan nasıl görünüyor çok bilmiyorum ama ben kendimden sadece ve hep en iyisini isterim. Kafamın içinde azarlayıcı derecede kritik yapmayı seven, mükemmelliyetçiliği hedefleyen bir ses var. Kendini yeterli bulmakla bulmamak arasında bir çizgi çiziyorum. Öyle bir özelliğim var. Hep daha iyisini istiyorum. Sivri köşelerimin beni oyunculukta geldiğim noktada bir adım öne geçirdiğini düşünüyorum, diye ifade etmiştir. Mesleki yaşantısı içinde şu sözleri kullanmıştır. Oyunculuk hayatımın merkezinde, hayatımı tamamen yönetiyor. Oyunculukta bazen profesyonel hayatınla kişiliğini ayıramıyorsun. Sattığın şey kişiliğin, bedenin ve her şeyin. Pazarladığın bir imaj var orada. Başarısız olduğunda tüm hayatına yansıyor bu. Oyunculuk benim hayatım. Kendimle ilgili çok şey keşfetmeme yol açtı. Hem İngilizce konuşan bir karakteri canlandırmak, hem Stella Adler eğitimi, oyuncularla bir araya gelip oyuncu koçumuzla çalıştığımız dersler ile kendimi geliştirdim. Bu derslerde inanılmaz güzel bir ortam oluyor. İnsanların birbirine kritik yapma hakkı var ve birbirimize karşı çok güzel bir dil oluşturduk. Çok geliştiğimi hissediyorum. Türkiye'de dizilerde ve filmlerde oynarken belli bir tarz yaratıyorsun. Oysa ben oyunculuk tarzında katılaşmak istemiyordum. Hiç yaklaşmadığım yerlerden yaklaşıyorum artık elimdeki karaktere ve tekste. Bu öğrendiklerimi de açıkçası ileride gelecek rollere yansıtmak için çok sabırsızım. Güzel ve mutlu olduğum bir noktaya geldiğimi hissediyorum. Hayat ne getiriyorsa hazırım, diyerek ifade etmiştir. Kariyer planlaması için de şunları söylemiştir. Uçsuz bucaksız hayallerim var. Oyunculuk üst noktada önem taşıyan bir şey benim için ama oyunculukta biraz da başkalarının sana bir şeyler sunmasını beklemen lazım. Yaratıcılık anlamında ne yapabilirim diye baktığımda ise ben artık film çekmeye başlamak istiyorum. Senaryo yazmaya başladım. Hikaye anlatımı, yönetmenlik ve proje çekmek konularıyla daha fazla ilgilenmek istiyorum. Türkiye'den de hiçbir zaman tamamen kopmak istemiyorum. Sadece attığım adımlara, seçtiğim projelere dikkat etmem gerekiyor. Acele edip başka şeylerin önünü de kapatmak istemiyorum, demiştir. Gelecekteki hayalinden ise şu sözlerle bahsetmiştir. Hep hayal kuruyorum. Geçmişi, geleceği, olabilecek her şeyi düşünüyorum. Tek bir hedef koyarak ona doğru ilerlemeye çalışan insanlardan değilim. Tabii ki oyunculuk yapan herkes Oscar kazanmak ister. Güzel yerlere gelmek, iyi oyuncularla oynamak ve başarılı projelerde yer almak istiyorum. Bütün uçlarımı ve ufuklarımı açık tutmaya çalışıyorum. Hayal dünyam küçüklüğümden bu yana hep canlıydı. Çizimle çok ilgilendim. Görsel olarak renklerden çok etkileniyorum. Sözel değil de estetik anlayışım daha kuvvetli oldu hep.
Güzel şeyler gördüğüm zaman kolay ilham alan bir insanım. O yüzden de hayal dünyamla hep iç içe yaşıyorum diyerek ifade etmiştir kendisini. Yasemin Allen hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. Umarım izlediğiniz videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla videoyla karşınızda olacağım.